Hemen depremin arkasından iki üç saat içinde mal sahipleri, bazı gayrimenkul sahipleri, e, hepsi değil tabii, fiyatlarının biraz yükseltilmesini istedi. Özellikle bu yeni bina, yeni apartmanlardaki daireleri olan kiralıklar ya da satılıklar, hepsinde böyle küçük bir kıpırdanmalar oldu. Mesela şöyle bir örnek oldu. O gün e, fiyatı değiştiren e, bir gayrimenkul danışmanı, e, bu sektörümüzde e, yaşandığı için anlatıyorum. E, mal sahibi istemiş, o da fiyatı biraz arttırmış. E, Ticaret Bakanlığı'ndan hemen iki gün sonra e, o gayrimenkul şirketine bir denetleme geldi ve bu şunu da gösteriyor. Yani artık bir gerçekten bir e, kontrol mekanizması çıkmış durumda ve bu kontrol mekanizması da artık işlemeye başlamış durumda. Ben kendi adıma da, mal sahipleri belki kızabilirler ama gerçekten krizlerin fırsata çevrilmesi bu anlamda olmamalı. Kendi adıma da mutlu oldum çünkü mal sahipleri bunu sözlü bile artık yapamayacaklar. Gayrimenkul danışmanlarına yazılı olarak bir e, taleplerini göndermek zorundalar. Çünkü burada hem gayrimenkul danışmanına hem de o şirkete bir milyon dört yüz bin, bir buçuk milyonla otuz milyon küsüre giden e, arttırma oranlarına bağlı olarak cezalar söz konusu. Bu da tabii artık biraz e, insanların fren yapmalarını e, bu fiyat artışlarında, çünkü eğer gayrimenkul şirketi o yazıyı gösterirse, bakın mal sahibi benden bunu talep etti, ben o yüzden yaptım derse, bu sefer mal sahibine gidip ona ceza kesiyorlar. Bu da bence bir kontrol mekanizması olarak, bir denetim mekanizması olarak iyi işleyecek gibi görünüyor. En azından fırsat olarak görmemelerini sağlayacak belki mal sahiplerinin, ama gerçekten çok çirkin. Daha deprem olmuş insanlar e, sokaklarda, ne olduğu belli değil, ne kadar büyük bir yara aldığımız belli değil. Herkes kriz anında orada fiyat arttırmayı düşünebildiklerine göre bazen de diyor ki insan sahiden bu cezaları da hak ediyorlar.